Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 3-4-5 geometri 2. kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğru analitiği testlerinde kalmıştık. Kitabımızda sayfa numarası 196 ve 197'yi çözeceğiz. Testimizin adı da klasikleşmiş sorularda test 4. Haydi bakalım çözümlere başlayalım. İlk sorumuzda dik koordinat düzleminde iki doğru verilmiş. Bir de y ekseniyle sınırladığı bölgenin alanı nedir diye soruluyor bize. O zaman denklemleri grafiğini çizeceğiz. Burada bir x yerine 0 yazarsam, x yerine 0 yazarsam birinci denklemde y eşittir 4 oluyor. Y yerine 0 yazarsam ne oluyor? Y yerine 0 yazarsam da 0 eşittir 2x artı 4 ya. Buradan da x'i ne buluruz? 2x eksi 4'ten x'i de eksi 2 buluruz. Evet, bir tanesinde bu noktalarımız. Hemen analitik düzlemi çiziyoruz. Şöyle ve x'i eksi 2'de y'yi de 4'te kesen doğruyu hemen çiziyoruz. Eksi 2 burada ve 4 de burada. Hemen çizdik. Sonra öbürüne bakıyoruz. Öbüründe de bu sefer yine x yerine 0 yazdığımızda, x yerine 0 yazdığımızda y'si 10 geldi. Y yerine 0 yazdığımızda da eksi x artı 10 eşittir. Y yerine 0 yazınca 0 eşittir eksi x artı 10'dan x'i de 10 buluruz. X de 10 geldi. 10'a 10'dan geçecek. Tamam, şu şekilde şöyle yapalım. 10'a 10'dan geçen bir doğruyu da şöyle çizelim. Bunu çizdikten sonra alanı arayacağız işte. Bundan sonrası kolay. Bir de ne diyor? Y ekseni. Y ekseni dediği için de işte şuradaki bölge mi yapıyor üçgenin alanı? Evet, y ekseni dediği için. Çünkü kırmızı doğru, kırmızı doğru, bir de y ekseni burası. Eğer x ekseni demiş olsaydı kırmızı doğrular, bir de x ekseni şuradaki üçgenin alanı olacaktı. O zaman ben burada neyi bulmam gerekecek? Hocam ben burada şuradaki yüksekliği bulmam gerekecek. Doğrular hazır verildiği için burada kesim noktasındaki x virgül y'deki şuradaki uzunluk x uzunluğu değil mi? Evet, x'i bulmam gerekiyor. İstersen bunu benzerlikten de yapabilirsin. 45 derecede var. Bak genelde böyle 45'i kullandırırlar diye söylüyorduk zaten. Bak şuradaki uzunluk kaç? 6. Sen buraya bir 45 yazıp buraya da 45 yazıp şuradaki açının tanjantından değeri dolayı tanjantı kaç? 2 bölü 4 1 bölü 2. Tanjant alfa 1 bölü 2 deyip oradan işlem yapabilirsin. Zaten çok yaptık ama burada direkt doğrular verilmiş ya. Bu sefer ortak çözüm yapayım. Ortak çözümde her ikisi de y'ye eşit ya. Bir tane y yerine ne yazayım? 2x artı 4 yapayım. Yerine yazma koyayım. Yerine yazma yapıyorum. Yani şuradaki y yerine 2x artı 4 yazdım. Eşittir eksi x artı 10 yaptı. Buradan 3x eşittir 6 yapar. X'i de buradan 2 buluruz. Evet, zaten bana x lazımdı. Bak x 2. Taban 6. Yükseklik 2. Alan da 6 çarpı 2 bölü 2'den neye eşit olmak zorunda? 6'ya eşit olmak zorunda. Yani birinci soru böylelikle C seçeneği çıktı dostlar. Geldik ikinci soruya. Dik koordinat düzleminde D1 ve D2 doğruları paralel olup paralelse eğimleri birbirine eşit olmayacak mıydı? Evet. A artı B değerinin en büyük değeri kaçtır diye soruluyor bize. Peki arkadaşlar burada aralarındaki uzaklık da 2 birim olarak verilmiş. Bak bak bak, onu da kullanacağım. O zaman bunun eğimi eksi 3 bölü 4 eksi 3 bölü 4 eşittir. Eksi bunun eğimi de A bölü 8. A bölü 8 eksiler gitti. 4 2 katıysa 3 de 2 katı. A'yı buradan kaç buluruz o zaman? 6 buluruz. Şimdi bu paralel Olup diyor. Paralel doğrular arasındaki uzaklığı kullanacağım. Bak burası ne oldu? 6x artı 8y oldu ya. Bu sefer bu paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulurken ne yapıyorduk? Hocam bu doğrular arasındaki uzaklığa bakarken C'ler farkı derken yalnız x'lerin katsayılarının eşit olmasına bakıyorduk. Hocam burada bu 3 bu 6 iken bunu 2'ye bölersem b bölü 2 ile uğraşacağım. O yüzden ben bunu 2 ile çarpayım. Bunun 2 ile çarpılmış halinde burası 6x artı burası 8y eksi burası 12 oldu. Bu sefer C'ler farkını rahatlıkla yapabilirim. O zaman burada h yani iki nokta arasındaki uzaklık 2 ya. C'ler farkı eksi 12 eksi b mutlak değerce bölü kare içinde a kare artı b kare. Yani 6'nın karesi artı 8'in karesi olacak. Hatta alt taraf kare içerisinde bu kısaca ne oluyordu? 10 oluyordu. Madem bu 10, o zaman 10 ile 2'nin çarpımı 20. 20 eşittir mutlak değer içerisinde eksi 12 eksi b yapar. Yani buradan eksi 12 eksi b ya 20'ye eşittir ya da eksi 12 eksi b eşittir eksi 20 yapar. Buradan b'yi ne buluruz? B'yi eksi 32 buluruz. Ya da b'yi ne buluruz buradan? Hocam b'yi bu tarafa atıp eksi 20'de öbür tarafa atınca 8 bulur muyuz? Buluruz. B'nin 2 değeri çıktı. A'nın da bir değeri çıktı. A artı B'nin en büyük değeri isteniyor. A artı B. A yerine mecbur 6 yazacağım. Başka bir değer yok. B yerine de en büyük değeri isteniyorsa büyük değerini yazacağım. Yani 8 yazacağım. O zaman toplayacak olursak bunlar ne yapıyor? 14 yapıyor. Yani ikinci soru böylelikle D seçeneği oldu. Üçüncü soruya geldik. AYT 2021'de çıkmış. Maalesef ben telif haklarından dolayı çözemiyorum. Lütfen uygulamaya gidip çözümüne bakın. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda da dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde ve iki kenarı eksenler üzerinde olan kare ile bir kenarı bu karenin bir kenarı ile hizalı başka bir kare aralarında boşluk kalmadan şekildeki gibi yerleştiriliyor. Küçük karenin birer köşesinden ve orijinden geçen D ve E doğruların eğimleri farkının 1/4 olduğu biliniyor. Peki eğimleri kullanacağım ben burada. O zaman burada hocam şunun devamını getirecek olursam şöyle. Şimdi bu küçük kare, küçük karenin bir kenarına böyle A diyeyim ben. A, A. Büyük karenin bir kenarına da şöyle bir B diyeyim. B ise burası B mi yaptı? Evet. Burası ne oldu? Hocam A artı B oldu. Şimdi burada doğruların eğimleri farkı 1/4'müş. O zaman büyüğün eğiminden küçüğün eğimini çıkartacağım. Büyüğün eğimi bak şunun eğimi nedir? Hocam A artı B bölü A artı B değil midir burası? Pardon. Büyüğün eğimi nedir? Hocam burası B bölü A artı B'dir. Tamam, sağa yatık. B bölü A artı B eksi. Şuradaki eğim nedir? Buradaki eğimde şuradaki üçgenle bakacağım. Şu açının tanjantı yapıyor. O da B eksi A bölü A artı B yapıyor. O zaman yazalım. B eksi A bölü A artı B yapıyor. İşte bunu çıkartacakmışız. Bu da neye eşit olacakmış? 1 bölü 4'e eşit olacakmış. O zaman eksiyi dağıtıyorum yukarıda. B eksi B artı A bölü A artı B eşittir 1 bölü 4 çıktı karşıma. B'ler gitti. İçler dışlar. 4A eşittir A artı B yapar. 3A eşittir B yapar. Yani B dediğimiz 3A oldu. B dediğimiz 3A olduysa geldin 3A'yı yazdım böyle. Şuraya kaç kaldı o zaman? 2A kaldı. Hatta burası da 2A yaptım yaptı. D ve E doğruların eğimleri toplamı isteniyor benden. Hocam birinin eğimi ne yaptı o zaman? Şimdi B yerine 3A yazarsam burası 4A yaptı. Büyük doğrunun eğimine bakalım.
Hocam 3A bölü 4A. Evet. Bir tanesinin eğimi 3A bölü 4A tanjant alfadan dolayı. Öbürünün eğimi nedir? Hocam şu üçgendeki tanjant. Yani şurası bölü şurası. Orası bölü orası da ne? Hocam burası 2A bulduk zaten. 2A bölü 4A isteniyor. Evet, topladığımız zaman da A'lar gitti, A'lar gitti. 3 bölü 4 artı 2 bölü 4. O da 5 bölü 4 yaptı mı? Yaptı. Yani dördüncü soruyu böylelikle B seçeneği olarak bulduk. Geldik 5. soruya. 5. soruda dik koordinat düzleminde bir kenarı x ekseni, bir köşesi de y ekseni üzerinde olan düzgün altıgenden bahsedilmiş. Düzgün altıgen 360 bölü 6 dış açıyı verir bana. Dış açısı kaç derece? 60 derece. Burası da 60 derece. Eksi 3'e 0. Burası da 60 derece. Burası da 30 derece oldu mu? Oldu. Peki burada bu doğrunun denklemi y eşittir mx artı n verilmiş bize. Buna göre diyor m çarpı n nedir diye soruluyor. Şekli şöyle bir büyüteyim. 30 60 90 üçgeninden başlayayım. Şuradan başlayayım. Hocam 30'un karşısı a ise 60'ın karşısı a kök 3. Burası da 2a yapar. O zaman burası da 2a oldu. Burası da 2a oldu. Hatta 60 60 ise bak burası da 60 oldu. Burası da 2a. Burası da 2a oldu mu? Oldu. Şimdi aslında ben burada neyi buldum? Şuradaki 3a'dan dolayı hemen yazıyorum. 3a eşittir 3'ten dolayı a'yı 1 olarak buldum. A 1 ise burası 2, burası 2. Şurası da 2 yaptı. Burası da 3 yaptı. Şuradaki nokta ne yaptı? Eksi 5'e 0 noktası yaptı. Şimdi bizden ne isteniyor? Y eşittir mx artı n ise evet bu doğrunun denklemi isteniyor bizden. Yani m ve n isteniyor. Arkadaş bu doğru, buradaki m belli zaten. M nedir? Direkt bu açının tanjantı değil midir? Evet. Yani bu açının tanjantı olacaktır. Tanjantı nedir bunun? Tanjantı 60. Tanjant 60 da kök 3'e eşit değil midir? Evet. Kök 3. Yani y eşittir kök 3 x artı n oldu. Bir de burada bir nokta var. Eksi 5'e 0 noktası. Eksi 5'e 0 noktası da bu doğru denklemini sağlar mı? Sağlar. X yerine eksi 5, y yerine 0 yazacağım. 0 eşittir kök 3 çarpı eksi 5 artı n yaptı. Bu eksi 5 kök 3 yaptı. N de böylelikle öbür tarafa eksi 5 kök 3 atınca artı 5 kök 3 yaptı mı? Yaptı. Evet, N'yi bulduk. M'yi de bulduk. Bizden ne isteniyordu? Çarpımları isteniyor. O zaman M çarpı N ne eşit olacaktır? Kök 3 ile 5 kök 3'ün çarpımı eşit olacaktır. Şu ikisi zaten 3 yapıyor. 5 ile de çarpınca cevap 15 yapıyor. Yani cevap E seçeneği oldu 5. soruda. Geldik 6. soruya. Vallahi hemen doğru çizilmiş. Ben hemen eksenleri kestiği yeri bulayım. Nasıl bulabilirim? Hocam y yerine 0 yazsam x'i 12 yapıyor. Ya da x yerine 0 yazsam y'si 12 yapıyor. Hemen x ve y ekseni kestiği yerler belli. Hocam burası 12. Burası da 12 oldu mu? Oldu. Hatta burada bir 45 45 90 üçgen çıktı mı? Çıktı. Şimdi karenin alanı isteniyor bizden. Tamam, bundan sonrası basit. Burası 90, burası 90. Burası da 45 oldu. 90, burası da 45. Burası da 45, 90, burası da 45 oldu mu? Oldu. Bir yerden başlayayım. Mesela şuradan başlıyorum. Küçük üçgenden. A, A ise burası A kök 2. Burası da A kök 2. Burası da A kök 2. Burası da A kök 2. İkizkenar dik üçgenden burası da A kök 2. Kök katından dolayı burası 2A. Yani toplamda 3A 12'ye eşit oldu. 3A 12'ye eşitse ben buradan A'yı ne bulurum? A'yı 4 bulurum. A 4 ise karenin bir kenarı 4 kök 2 çıkar. Karenin alanı da 4 kök 2'nin karesi. Yani 32 gelir mi? Gelir. O zaman 6. soruyu böylelikle 32 bulduk. Yani cevap A seçeneği oldu. Geldik 7. soruya. 7. soruda şekil 1'de bir kenarı 16 birim olan kare biçimindeki bir tablo dik koordinat düzlemi üzerinde gösterilen duvara iki köşesine sabitlenmiş 21 uzunluğundaki ipiyle A noktasından kenarları eksenlere paralel olacak biçimde asılmış. Evet, tablonun İpi bir miktar çekildiğinde alt kenarı şekil 2'deki gibi 4'e 0 ve 0'a eksi 3 noktalarından kesen doğru üzerine gelmiştir. Buna göre A noktasının tablonun alt kenarına uzaklığı şekil 1'den şekil 2'ye geçtiğinde kaç birim azalmıştır diye soruluyor bize. İlk önce şekil 1'deki uzaklığını bulalım. Şimdi bir kenar uzunluğu 20 birim uzunluğundaydı değil mi? 20 birim uzunluğundaki ip. Tam böyle ortadan asarsam bu zemine paralel olmak zorunda. O zaman bunlar 10'a 10 olacak. Bir de bir kenarı 16 birim olan kareydi. 16 burası, 16 burası. Burası da 16. Burası da 16 ya. X kenar bir yükseklik çizersem tabanı iki eş parçaya bölüyor. 8 8 burası da 6 oldu mu? Oldu. Şimdi burada ne isteniyordu bizden? A noktasının tablonun alt kenarına olan uzaklığı. Tablonun alt kenarına olan uzaklığı. Şöyle baktığım zaman hocam şunu da uzattığım zaman hop şurası da 16. 16 burada. 6 burada 22. Evet burada oradaki A noktasının tablonun alt kenarına olan uzaklığı bir tanesinde 22. Öbürünü bulalım şimdi. Öbürü de nedir arkadaşlar? Buradaki noktanın doğruya olan uzaklığı değil midir? Evet. Bu doğrunun denklemini yazacağım. Eksenleri kestiği yerler belli. Hani x bölü 4 artı y bölü eksi 3 eşittir 1 şeklinde ya. O zaman burada düzenleyecek olursam hocam ben bunu neyle çarpayım? 3 ile çarpayım. Bunu da eksi 4 ile çarpayım. O zaman 3x eksi 4y bölü 12 eşittir 1 ya. Eşittir 12 yaptı. O zaman bu doğrunun denklemi 3x eksi 4y eksi 12 eşit 0 şeklinde oldu. Eşit 0 şeklindeyken noktanın doğruya olan uzaklığını bulabiliriz çünkü. Noktamız da 12'ye 31. Zaten bu nokta sabit. Bu doğruya olan uzaklığı nedir? Noktayı da orada yerine yaz. 3 çarpı 12 artı değil eksi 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 4 çarpı 31. Bir de eksi 12 var. Eksi 12 mutlak değer içerisinde bölü kare küçüğünde a kare artı b kare. A kare artı b kare zaten 3'ün karesi artı eksi 4'ün karesi direkt 5 yapıyor. Aşağıya 5 yazabiliriz. Evet burası kaç yaptı o zaman mutlak değerci 36 eksi 124 eksi 12 yaptı. Şimdi şurası 136 yaptı. 136'dan eksi 136 artı 36 eksi 100 yapıyor. Mutlak değer dışında 100 diye çıktı. O zaman bir de bölü 5'i var. 100 bölü 5 de kaç yapıyor o zaman? 20 yapıyor. Evet buradaki uzunluğu da 20 bulduk. Bir tanesinde 20, bir tanesinde 22. Bizden ne kadar azalmıştır diye soruluyor. 22 eksi 20 azalmıştır. Çünkü bir tanesinde 20'ye uzaklığı bu doğru yolun uzaklığı. Bir tanesinde 20, 22 ya. Bir tanesinde de 20 ya. Ne kadar azaldı? 2 azaldı. Ya da 22 eksi 20'den buluyoruz hocam deyip cevabı 2 diye buluruz. Yani 7. soruyu böylelikle B seçeneği olarak bulduk. Geldik 8. soruya. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde 0, 0 noktasından geçen D1 ve 0, 6 noktasından geçen D2 doğrusunun eğimleri toplamının 6 olduğu biliniyormuş. Peki 6 olsun bakalım. Y ekseni bu iki doğru ile x ekseni arasında kalan üçgeni eşit alanlı iki bölgeye ayırıyor. O zaman bu ne demek dostum? Hocam şuradaki alanlar birbirine eşitse A'ya A. Tepe noktaları aynı olduğu için burada şu alanlar birbirine eşitse bu tabanlar da doğru orantılı olmak zorunda değil mi alanlarla? Evet yani o zaman ben buradaki uzunlukların eşit olduğunu söyleyebilirim. Ondan sonra burayı şey yapabiliriz. Hocam burası 0'a K noktası deyip pardon Tam tersi. K'ya 0 noktası deyip burası da 0'a 6 deyip buranın ordinatını bulabilirsin. 0'dan 6'ya 6 yükselmiş. Burası da 12 yükselir diyebilirsin. 6 yükselir diyebilirsin. Ya da buradan böyle bunu çizecek olursan hocam burada bir orta taban çıktı diye söyleyebiliriz. Baksana burada bir orta taban çıkıyor. Şuradaki uzunluk 6 ya. Hocam burası 6 ise bunlar da eşitse orta tabandan dolayı burası da 12 oldu diyebiliriz. Hemen 12'yi söyleyebiliriz. Şimdi burada eğimlerle ilgili bir şey söylenmiş bize. Eğimlerle ilgili bir şey söylenmiş. Tamam. Burası da A ise burası da A birim midir? Evet. Eğimlerle ilgili eğimler toplamı 6 demişti. Hocam bu doğrunun eğimi nedir? Bak şimdi dikkat. Hocam şuradaki üçgenden birinci doğrunun eğimini, şuradaki üçgenden de öbür doğrunun eğimini bulabilirim. Yani bir tane şu açının tanjantı, bir tane de bu açının tanjantı. Burası 6 ya. Bir tanesinin eğimi 6 bölü A, diğerinin eğimi de nedir? 12 bölü A değil midir? Evet. İşte bu toplam 6 verilmiş. Yani 18 bölü A eşittir 6 ise o zaman 6A eşittir 18'den A'yı da böylelikle 3 olarak bulur muyuz? Buluruz. A'yı 3 bulduk. Şimdi bizden ne isteniyor? D1 ve D2 doğruların kesim noktasının koordinatları toplamı isteniyor. Bak şuradaki nokta nedir arkadaşım? 3 birim sağda, 12 birim yukarıda. 3'e 12 noktası yaptı. İşte bu noktanın koordinatları toplamı 3 artı 12 isteniyor bizden. Cevap da böylelikle 15 çıkar. Yani 8. soru böylelikle A seçeneği oldu dostlar. Evet, böylelikle 9. soruya geldik. Ama AYT 2021'de 24'te sorulmuş. Telif haklarından dolayı çözemiyorum. Nereden bakıyorsunuz? Uygulamaya girip 3-4-5'in uygulamasından çözümlerine bakıyorsunuz. En azından bu ÖSYM sorularını oradan bakıyorsunuz. Orada çözüm var, merak etmeyin. Evet, böylelikle bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki teste, yani klasikleşmiş sorularda test 5'te görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.